Trabzon Teknoloji Derneği'nin düzenlemiş olduğu Trabzon Teknoloji Festivali ikinci gününde deniz araçları kategorisiyle devam ediyor.
E, bu yarışma benim Teknofest'e katılamayıp da Trabzon'da e, bu heyecanı yaşamak isteyen öğrenciler için büyük bir fırsat. Proje değerlendirmelerimizi yaptık. Güzel projeler de var. Kendi el emeği de hazırlanan projeler de var. beş altı tane proje geliştirilirse Teknofest'te de katılabilecek düzeyde. Kent açısından aslında Trabzon deniz kenti. Denizde daha çok iç içe olmamız gerekiyor. Böyle tasarımların Trabzon'dan çıkması elbette önemli. Böyle takımlar oluşturursa ulus-, ulusal alanda başarılı takımlar göreceğiz. Ee, kendimize, kentimize diyelim bu alanda tanıtım da iyi olacak.
E, projelerimiz genellikle kendimiz oluşturuyoruz. Sonra öğretmenlerimizle beraber onların e, işte yazılarını falan yazıp e, sunumlarına çalışıyoruz.
E, tekneyi hazırlamaya çalıştık aslında. Yani umarım güzel olmuştur. Yani.
Biz de deniz araçları kategorisinden girdik. İnşallah kazanacağız.
Karadeniz Havadis. Karadeniz'den Dünyaya açılan pencere.